El titreme çok fazla arttı. Aslında el titremesi bize böyle biraz Parkinson'u hatırlatır.
Evet.
İlk dönemlerde hele de gençlerde olması aslında bizim burada hem parasempatik sinirlerle ilgili bir sorun olduğu, özellikle de sinir sistemiyle ilgili bir problem olduğunu gösterir. Bu son dönemde çok arttı. Aslında bunun temeli nedir biliyor musunuz? Müthiş bir şekilde vücutta kortizol geziyordur. Müthiş bir şekilde nöradrenalin salgılıyoruzdur.
Hmm.
Ve bu bizim bütün sinir sistemimizi ele geçirmiştir. Durum budur aslında.
Biz bunları niye salgılarız peki?
Mesela sabah kalkar kalkmaz kahve içmek bütün gün bizim parasempatik sinirlerimizi aktive eder. Bu noktada kahve tüketimi aslında bizim el titrememizi ve Parkinson'umuzu ilerleyen süreçte, hani şu diyoruz ya kahve için beyin sağlığına iyi gelir, Alzheimer'ı yok eder diyen kahve Alzheimer'a kadar bizleri götürür. Çünkü niye biliyor musunuz? Bizim hormonlarımızı ve sinir sistemimizi bozan, dejenere eden, beyin hücrelerine zarar veren her şey bizi ilerleyen süreçte demansa.
Aa,
Yani dikkat edin son ne kadar arttı son dönemde?
çok.
Alzheimer, Parkinson, epilepsi.
Alzheimer, demans, erken yaşta başlayan demans.
Evet. Özellikle bakın 40'lı yaşlara kadar demans indi. Bunun nedeni aslında vücudumuzdaki kortizol hormonudur. Parasempatik sinirlerin çok aktif olmasıdır.